Bilimin mücadelesi antibiyotik direnci. Antibiyotikler mikroorganizmaların neden olduğu enfeksiyon hastalıkların tedavisinde ve profilaksisinde kullanılan, klinik açıdan çok büyük önem taşıyan ilaçlardır. Antibiyotiklerin keşfi insan sağlığı açısından önemli bir dönüm noktası olmuş ve bu ilaçların klinikte kullanılmasını takiben enfeksiyon hastalıklarına bağlı mortalite ve morbidite oranı dramatik olarak azalmıştır. Bununla birlikte antibiyotiklerin keşfiyle neredeyse eş zamanlı olarak mikroorganizmaların bu ilaçlara karşı direnç kazanabileceği ve gerekli önlemlerin alınmaması durumunda mevcut antibiyotiklerin enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde etkisini kaybedeceği, dolayısıyla insanlığın antibiyotik öncesi dönemle yeniden karşılaşabileceği öngörülmüştür. Antibiyotik direnci bir mikroorganizmanın antibiyotiklerin etkilerine karşı durabilme yeteneğidir. İlaç direncinin özel bir çeşididir. Antibiyotik direnci doğal seçilim yoluyla rastgele mutasyon üzerinde evrimleşir ancak bir topluluk içinde evrimsel stres uygulamasıyla da gerçekleştirilebilir. Böyle bir gen bir kez oluştuktan sonra bakteri plazmit değişimi ile bireyler arasında yatay bir eksende bu genetik bilgiyi aktarabilir. Eğer bir bakteri çeşitli dirençli genler taşıyorsa buna çoklu dirençli veya resmi olmayan bir ifade ile süper böcek denilmektedir. Antimikrobiyal direnç terimi bazen açıkça bakteri dışındaki organizmaları da içine alacak şekilde kullanılmaktadır. Antibiyotik direncinin klinik yansımasının korkulan boyutlara ulaşmasını engellemek için yapılacak girişimlerden birisi yeni antibiyotik ilaçların keşfi olarak değerlendirilmiş ve penisilinin keşfi takiben bu alanda kısa süre içinde büyük gelişme sağlanmıştır. Ancak o dönemde de direnç gelişiminin önüne geçilmediği sürece insanlığın patojen mikroorganizmalarla savaşı eninde sonunda kaybetmeye mahkum olduğu kehaneti endişe yaratmaya devam etmiştir. Nitekim yeni antibiyotik keşifleri son zamanlarda büyük ölçüde yavaşlarken çoklu antibiyotik direnci gösteren mikroorganizmalara rastlanma sıklığı önemli ölçüde artmış ve antibiyotiklerin etkisini kaybettiği bir gelecek giderek daha yakında belirmeye başlamıştır. Ortak bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde yeteneğimiz antibiyotiklerin sadece altmış beş yıl öncesine dayanıyor. Dünya antibiyotik gelişmeden önceki günlerde olduğu gibi tekrar tedavi edilemez olan hastalıklarla karşı karşıya kalabilir. Sorunun ölçeği bir göstergesi olarak üst düzey penisilin direnci Streptococcus pneumoniae A B D'de son yirmi yılda bin kat artış.
İlaca dirençli enfeksiyonlar, enfeksiyonların tedavisi ve daha büyük sakatlık ve ölüm nedenleriyle hastaları, sağlık sistemlerini ve toplumları etkiliyor. Dirençli enfeksiyonlar daha uzun hastane kalışları ve daha pahalı ilaçlar gerektirdiğinden milyarlarca dolar tutarında kaçınılmaz masraflar sağlık sistemimize tahakkuk eder. Altı yaygın dirençli bakteri bulaşması sağlık sistemimize yılda yaklaşık iki milyar dolara mal olur. Bu, grip için yıllık toplam harcamanın üzerinde. Buna ek olarak modern bir tıbbi prosedürler, organ nakli ve gelen kemoterapi temel cerrahi, enfeksiyon savuşturmak için etkili ilaçlar gerektirir. Direnç sorunu insanlarla mikroplar arasında oynanan evrimsel bir oyundur. Yeni antibiyotikler oluşturarak ilerlemeye çalışıyoruz. Ne yazık ki bizim için mikroplar yeni antibiyotiklere direnç göstermekten daha hızlı bir şekilde yeni ilaçlar üretebilirler. Yani son yıllarda bakteriler bu silah yarışını kazanıyorlar. Antibiyotikler bakterileri öldürerek çalışırlar. Ancak mutasyon yaparak bakteriler antibiyotiklere dirençli hale gelirler. Antibiyotik kullanımı çeşitli bakteri türlerinde aynı anda direnç seçer. Çünkü ilaç hem zararlı hem de yararlı türleri etkiler. Rakipleri öldürülürken bazı mutasyon nedeniyle hayatta olan bu bireysel bakteriler kontrol edilmeden gelişebilir. Direniş gelişen bakteriler diğer bakteriyel enfeksiyonlarda olduğu gibi kişisel temas veya öksürük yoluyla başkalarına da yayılabilir. Bakteriler ayrıca genetik materyali ilgili bakterilerle paylaştıklarında antibiyotiklere direnç kazanabilirler. Genlerin tüm setleri tehlikeli. İçine bağırsak, toprak, mikrop, çiftlik hayvanı, bakteriler, hatta iyi bakteri taşıyabilirsiniz. Antibiyotiklere direnç kazandıran genler, bakterilerin birçok ilgili antibiyotiğe bir kerede direnç kazanmasına izin verir. Dayanıklı bakteriler yoğun antibiyotik kullanımı, hassas bakterilerin yapamadığı bir ortamda konakçıya sömürme fırsatı tanıdığı zaman geniş çapta yayılabilir. Bu avantajlar yeterince güçlü olduğunda dirençli bakteriler yayılma eğilimi gösterir. Bu nedenle basit bir ilke ortaya çıkmaktadır. Antibiyotik kullanım oranındaki bazı eşikler dirençli bakterileri tercih etmektedir. Antibiyotikler sağlık kuruluşlarında yoğun olarak kullanıldığından hastanelere ve bakım evlerine gidip gelen hastalar patojenlere yayılmaya yardımcı olabilir. Evrimleşmiş mutasyonlar direncin ortaya çıkma sıklığını artırdı ve dirençli bakteriler hızla yayılıyor. Antibiyotik direnci önlenemez, ancak yavaşlayabilir. Biyoloji üç olası politika hedefine işaret ediyor. Antibiyotik direncinin ortaya çıkmasını geciktirmek, dirençli bakterilerin yayılımını yavaşlatın ve antibiyotik dirençli bakterilerin enfeksiyonlarını azaltın.
Birleşmiş Milletler'in ev sahipliği yaptığı olağanüstü bir toplantı, dünyanın yılda yedi yüz bin kişinin ölümüne neden olduğu düşünülen antibiyotik direncine bakışını değiştirebilir. Birleşmiş Milletler toplantısına katılanların tümü antibiyotik direncini en büyük ve en acil ele alınması gereken küresel tehlike olarak tanımlayan bir siyasi deklarasyona imzaladı. Birleşmiş Milletler'deki ile aynı zamanda A B D'nin Atlanta kentinde toplanan A B D Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezleri, cinsel yolla bulaşan ve geçtiğimiz yıllar içinde ilaçlara kademeli olarak direnç geliştiren gonorenin yani bel soğukluğunun tekrar tedavisi olmayan bir hastalık haline geldiğini açıkladı. Bu sırada çok uluslu bir araştırma ekibi de tavuk etinden bulaştığı düşünülen yeni bir metisilin dirençli Staphylococcus aureus türü keşfetti. C D C'nin direktörü Thomas Frieden birçok toplantıda söz aldı. Konuşmalarının birinin ardından "Bu kolayca çözülebilecek bir sorun değil. İlaç direnci sorununu aşmak için işleyen bir sağlık sistemi gerekiyor. Doktorların reçetelerini uygun bir şekilde yazmasına, devletin bunları düzgün bir şekilde regüle etmesine ve laboratuvarların sorunsuz işlemesine ihtiyaç duyuyor. Ayrıca hem teşhis hem de tedavi konusunda yenilikler gerekiyor." A B D'de satılan antibiyotiklerin yaklaşık yüzde sekseni tavuklarda ve diğer çiftlik hayvanlarında kullanılıyor. Doğrusunu isterseniz Birleşmiş Milletler oturumundaki en iyimser temsilciler bile antibiyotik direncinin tarihe karışmasını beklemiyor. Hükümetlerin de onayladığı deklarasyonun asıl amacı bakterilerin evrilmesine neden olan yanlış ve aşırı kullanıma son vererek direncin hızını kesmek. Peki çözüm nedir? Direnişi elimine edemesek de direnç seviyelerini yönetmek ve antibiyotiklerin etkinliğini sürdürmek ulaşabileceğimiz bir hedeftir. Şu anda yeni ve daha iyi ilaçlardan halk eğitim kampanyalarına ve daha güçlü enfeksiyon kontrol uygulamalarına kadar yeni araçlar geliştirilmektedir. Avantajlı araçların gelişimini hızlandırabiliriz ve iki temel gerçekliği göz önünde bulundurarak antibiyotik etkinliğini yönetmek için daha sürdürülebilir bir yaklaşıma geçebiliriz. bir. Hem antibiyotik etkinlik denkleminin arz ve talep tarafı. iki. Doktorların, hastaların, uyuşturucu üreticilerinin ve diğer kilit oyuncuların davranışlarını belirlemede teşviklerin oynadığı rolün farkına varan bir politika tek başına düzenleme veya bilgiye göre daha etkili olacaktır. Bakterilerin antibiyotik direnci geliştirmesini nasıl önlersiniz? Antibiyotik direncini sınırlandırmak için dünyadaki tüm bakterilerin, içimizde, hayvanlarda ve çevrelerde yaşayan, antibiyotiklere maruz kalmasının sınırlandırılması önemlidir.
Bakterilerin antibiyotiklere gereğinden fazla maruz kalmadığından emin olunmasına yardımcı olacak iki yol şudur. Sorumlu antibiyotik kullanımı. Sadece bakteriyel enfeksiyon, yani virüs olmayan geçirdiğinizde antibiyotik alın ve dar spektrumlu bir antibiyotik seçin ki sağlıklı bakteriyel ekosisteminiz ölmesin. Kullanılacak ilacın seçimi için uzman doktorlara danışınız. Hayvanlar için de buna benzer şekilde uygulama yapılmalı. Sağlıklı hayvanlara antibiyotik verilmemeli ve bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde dar spektrumlu antibiyotikler kullanılmalıdır. Antibiyotikleri nasıl kullandığımız konusunda gerçekten seçici davranmak, bunların yararsız ve modası geçmiş hale gelmesini önleyecektir. Antibiyotikleri sorumlu şekilde yok edin. Çöpe atma, ortamda yaşayan bakterilerin antibiyotiğe maruz kalmasını minimuma indirecek şekilde yapılmalıdır. Örneğin antibiyotikleri ezmemeli veya onları tuvalete atmamalısınız. Böyle yapılması antibiyotiğin toprakta ve suda yaşayan bakterilere doğrudan etki etmesine yol açar. Bunun yerine uygulanabilecek iki seçenekten birisi bunları atılmak üzere bir eczaneye geri vermek, diğeri ise ağzı kapalı bir plastik torbaya koyarak çöpe atmaktır.